Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle yamuk konusunu işleyeceğiz. Yamuk konusunu iki ders şeklinde işleyeceğiz. Birinci dersimizde yamuğun açılarını ve uzunluğunu işleyeceğiz. İkinci dersimizde ise yamukta alanın konusunu işleyeceğiz ve yamuk konusunu bitirmiş olacağız. Evet. Hemen bakalım arkadaşlar. Yamuk dediğimiz şey nedir? Yamuğu diğer dörtgenlerden ayıran özellik nelerdir? Bakın, yamuk diyebilmeniz için bir şekilde alt tabanla üst tabanın birbirine paralel, yan kenarların ise birbirine paralel olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buraya A, buraya B dersek A ve B birbirine paralel olacak. C ve D paralel olmayacak arkadaşlar. Şimdi yamukta biz açıları yazarsak X, Y, Z, T şeklinde açılar oluşturursak, yamuğun birinci özelliği X artı Y artı Z artı T. Bu bir dörtgen olduğu için iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Bu iç açılardan dikey olan komşu açılar, yani X artı Y ve Z artı T yüz seksen yüz seksen ayrılır. Yani X ile Y'nin toplamı neyse Z ve T'nin toplamı da aynı olacak ve bunlar da yüz seksene eşit olacak. Dikey olan komşu açıların toplamı yüz seksen derecedir. Ee, biz burada ikinci özellik olarak A'ya üst taban, üst taban, B'ye alt taban adını verebiliriz arkadaşlar. Alt taban. Yamuğun köşegenlerini siz çizdiğinizde, yamuğun köşegenlerini çizdiğinizde, köşegenler diğer dörtgenler gibi birbirini ortalayacak diye bir şart yoktur. Köşegenler birbirini ortalamak zorunda değil. Üçüncü özelliğimizi şuraya yazalım. Köşegenler birbirini ortalamaz. Birbirine ortalamaz. Dik kesişmez. Evet, açıortay olarak gelmez. Açıortay olduğunu söyleyemezsiniz köşegenlerinizin. Evet, şimdi yamuğun basit özellikleri bunlar. Biz biraz sorularımıza geçelim. Soru üzerinde yerine geldikçe notlarımızı vererek devam ederiz. Evet, bakalım arkadaşlar. Burada baktığınız zaman bir ikizkenar üçgen görebiliyorsunuz. Burada baktığınızda da bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin taban açılarının eşit olduğunu biliyordum. O zaman burasında yetmiş olduğunu söyleyebilir miyim? Peki, bakalım başka ne diyebiliriz biz buraya?
Alfa açısını bizden soruyor. Burası kaç derecedir arkadaşlar? Biz buranın x deseydik, x artı yetmiş artı yetmiş dediğimiz şey yüz kırk, yüz seksen mi yapacaktı? X dediğim şey yüz kırkı karşıya alırsam kırk olarak mı kaldı? Burası x kırk ise Z kuralından buranın da kırk olduğunu söyleyebilirim. E, ikizkenar olduğu için buranın da kırk olduğunu söylerim. Tekrar şu üçgenin iç açılar toplamına bakarsam alfa artı kırk artı kırk dediğim şey bana yüz sekseni verecekse alfa eşittir kırk artı kırk seksen, karşıya göndersem sekseni eşittir yüz olarak gelir arkadaşlar. Evet, yamuklu açı sorusuydu. Devam edelim. Yine bakın bir açı sorusu. Arkadaşlar size tavsiyem e, yamuk karşınıza çıktığında yamuğu bir paralel kenara ve bir de üçgene dönüştürün. Nasıl mı? Bakın ben şunların paralel olduğunu biliyorum. Şu kenara da şuradan bir paralel çizersem bakın burada bir paralel kenar oluşur. Paralel kenarın özelliği neydi? Karşılıklı açıların eşit olmasıydı. Yani o zaman buranın da yüz yirmi dört olduğunu biliyorum. Paralel kenarın diğer özelliği karşılıklı kenarların da eşit olduğu. Yani burası sekiz ise burası sekiz. Burası beş ise burası da beştir arkadaşlar. Peki devam edelim açılarımızla. Şurası yüz seksen derece olacaksa buraya elli altı derecelik bir açı kaldı mı? Şuraya x diyelim. X açısını gelin hemen şurada bulalım. X artı elli altı artı altmış iki yüz seksen yapacak. Şunun x'ini topladığınızda yüz on sekiz yaptı. yüz on sekizi karşıya gönderirseniz x eşittir altmış iki olarak gelir. Peki x açısı altmış iki derece ise, bakın bu altmış iki burası da altmış iki ise bu, bu kenar eşit geldi mi? Burada bir ikizkenar çıktığı için burası beş ise buranın da beş olduğunu söyleriz. Peki bizden x'i mi istiyor? X dediğiniz şey şunun tamamı değil mi? beş artı sekizden on üç bizim cevabımız olur. Bakın doksan dokuz yılında sormuşlar bu soruyu arkadaşlar. Az önceki bahsettiğimiz özelliği tekrar yapalım. Neydi? Yamuk karşınıza çıktığında bir paralel kenar ve bir üçgene dönüştürün demiştim. Bir paralel kenar ve bir üçgene dönüştürdüğünüzde burası beta ise buranın da beta olduğunu söyleyebilir misiniz? Z kuralından buranın da beta olduğunu söyleyebilir misiniz? Peki alfa artı beta'ya ne demiş? doksan. X'in toplamı doksan ise buranın da doksan olduğunu artık siz kendiniz söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit değil miydi? Burası altı ise burası da altı. Burada ne görüyorum? altı, sekiz, on üçgeni görüyorum. Peki x dediğim şey yine on artı beşten on beş olarak karşıma gelir.
Evet arkadaşlar, yamukta orta taban kısmı var. Bir de köşegenler nasıl böler ona bakalım. Önce bunu inceleyelim. Bunu incelemeden önce şurada size üçgende orta tabanı hatırlatmak istiyorum. Üçgende orta taban dediğimiz şey neydi? Kenarın orta noktalarını birleştirdiğinizde, kenarın orta noktalarını birleştirdiğinizde bu bulduğunuz uzunluk tabanın yarısıydı. Yani iki A'ya A şeklindeydi. Ve bu neydi? Bu buna paraleldi. Bu üçgende orta tabandı arkadaşlar. Peki yamukta orta taban dediğimiz şeye bakalım. Aynı mantıkla gidelim. Ben şunu şöyle bir bölseydim arkadaşlar. Burada bir paralel kenar oluştuğu için burası C, burası C olur muydu? Peki bunun tamamı A ise şu kısma ne kaldı? A eksi C kaldı. Peki burası buna eşit olacak mı? Şöyle düşündüğümüzde burada bir üçgen oluştu. Üçgenin orta tabanı olduğu için burası A eksi C ise burası A eksi C bölü iki yapacak mı? Benden istediği o zaman E F uzunluğu, E F uzunluğu C artı, kırmızıyla gösterelim, C artı A eksi C bölü iki olmalı. Şunu düzenleyelim. Çarptınız, C'yi çıkardınız. A artı C bölü iki. Evet arkadaşlar, eğer sizden yamuğun orta tabanını bulmanızı istiyorsa tabanlar toplamının yarısı olur. Tabanlar toplamı neyse yamuğun orta tabanı da odur. Peki şimdi buraya dönelim. Biz burada E F uzunluğunun artık ne olduğunu biliyoruz. E F uzunluğunu burada ispatlamıştık. A artı C bölü iki olduğunu biliyorum. Peki şuraya x diyelim. Ben x'i bulmak istiyorsam şuraya baktığınızda bu buna paralel ve burası orta noktaysa burası üçgenin orta tabanı oldu mu? Bakın buradakinden. Yani C bölü iki mi oldu? Siz üçgeni bu tarafta düşünseydiniz yine burası C bölü iki değil miydi arkadaşlar? Peki ben A artı C bölü ikinin içerisinden, yani E F'nin tamamından şunu ve şunu çıkartıp atarsam bana x'i verir mi? Hemen çıkartıyorum. C bölü ikiyi çıkartıyorum. Bir C bölü ikiyi daha çıkartıyorum. İki tane C bölü iki çıkarmam gerekiyor. Çıkardığım zaman tek payda da toplayalım. A artı C eksi C eksi C bölü iki. C'lerin biri birbirini götürdü. Ne kaldı? A eksi C bölü iki. O zaman biz yamuğun köşegenleri arasında kalan orta tabanı bulmak istiyorsak A eksi C bölü iki. Yani tabanlar farkının yarısı arkadaşlar. Yani tabanlar farkının yarısı. Evet.
Evet, sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Baktığınız zaman burada bir üçgende orta taban görebiliyor musunuz? Üçgendeki orta tabanınız altı ise tabanınız ne olmalı? on iki. Buraya baktığınızda üçgeni tersten vermiş. Taban sekiz ise orta taban ne olmalı? dört. O zaman bizden x artı y'yi istiyor. X eşittir dört ise y eşittir on iki ise x artı y'yi nasıl bulabilirim? on altı olduğunu söylerim. Evet, diğer konumuzda, diğer sorumuzda devam edelim. Evet, bakalım yine ne vermiş bize? Tabanları vermiş mi? Evet. Ben şuradan bir orta taban çizseydim arkadaşlar. Bu orta tabanın uzunluğu, tabii şunu da söyleyebilirim. Burası buraya eşit. Baktığım zaman x'inin toplamının yarısı olacaktı. X'in toplamı on iki artı yirmi sekiz bölü ikiden bana orta tabanı verecek kırk bölü ikiden yirmi. Yani buranın yirmi olduğunu bulmuş oldum. Peki şuraya bir A deseydim. Burada A ise burası da A olduğunu biliyorum. X dediğim şeyin iki A'ya eşit olduğunu görebiliyorum. Burada bir Pisagor bağıntısı uygulayabilirsiniz ya da şunu düşünebilirsiniz. dördün dört katı, beşin dört katı, o zaman üçün dört katı olmalı. üçün dört katı dediğim A uzunluğu on iki ise yerine yazarsam iki çarpı on ikiden X dediğim şeyi yirmi dört olarak söylerim arkadaşlar. Özel üçgenler her zaman işimizi kolaylaştırır, unutmayın. Burada bir özel üçgen vardı. Evet, az önceki notumuz bize ne diyordu? Köşegenler arasında kalan mesafeyi bulmak istiyorsam tabanlar farkının yarısıydı. Yani formülü şuraya tekrar alalım. A eksi C bölü iki idi. Peki A eksi C bölü iki dediğim şey A dedim on bir, C dediğim yedi, bir de bölü ikim vardı. dört bölü ikiden K L uzunluğunun iki olduğunu iki saniyede söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu biraz daha farklı bir özellik. Yani şöyle yapalım. Şurayı x olaraksa burası da x'tir. Bu özellik şu durumda geçerli arkadaşlar. Köşegenlerin kesim noktasından paralel çizilirse. Köşegenlerin kesim noktasından paralel çizilirse. O zaman şimdi biz x'i bulursak K L dediğimiz şey iki x'e eşit olduğunu görebiliyorum. Peki x'i nasıl bulabilirim? Şurada bir kelebek kuralını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kelebek kuralını görelim. Şu kelebekte burası C K ise burası A K'dır. Peki bizim bir hilal kuralımız vardı. Hilal kuralı bize ne diyordu? C K'nın X oranı, şurada çözelim. C K'nın X oranı tamamının A'ya oranı. Yani tamamı derken A K artı C K'dan K parantezini alarak yazıyorum.
Neyi oranı? Taban oranı. Bunların eşit olduğunu söylüyor. Bizim amacımız x'i bulmakta. K'ların sadeleştiğini görebiliyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapsam x çarpı a artı c, a çarpı c'ye eşit. X'i yalnız bırakmakta amacım a çarpı c bölü a artı c x değerini verir. Peki ben x'in değerini buldum. Neyi bulmak istiyorum? iki x'i bulmak istiyorum. O zaman K L dediğim şey iki çarpı A C bölü A artı C. Yani iki A C A artı C şeklinde yazabilirim ben bunu. Ne demek istiyor? O zaman tabanlar çarpımını tabanlar toplamına bölersen diyor, sen x'i bulursun. İki katını alırsan K L'yi bulursun arkadaşlar. Evet, formülümüz neydi? A çarpı C, A artı C'ye böl, iki ile çarp sana K L'yi versin. K L'yi versin. Yani burada F diye göstermiş. Şimdi A dediğimiz şey iki yazdım. A dediğim şey yirmi. C dediğim şey beş. yirmi artı beş de buradan geldi. O zaman yukarıyı çarptım. kırk çarpı beşten iki yüz. iki yüzü neye bölmem istiyor? yirmi beşe bölmem istiyor. iki yüz yirmi beşe bölersem sekiz yapar arkadaşlar. Devam edelim. Evet. İkizkenar yamuk arkadaşlar. İkizkenar yamuk dediğim şey bakalım nedir? Şimdi biz yamuğu tanımlarken ne demiştik? Alt tabanla üst taban birbirine paralel olacak. Alt tabanla üst taban birbirine paralel olacak. Yan tabanlarla birbirine paralel olmayacak arkadaşlar. Eğer sizin yamuğunuz ikizkenar yamuksa bu defa bu kenarlar birbirine eşit olmak zorunda. Bu kenarlar birbirine eşitse bu açı bu açıya eşittir. Bu açı bu açıya eşittir arkadaşlar. Yani yataydaki açılar birbirine eşit olmuş olur. Eğer ikizkenar yamuksa. Eğer sizin yamuğunuz ikizkenar yamuksa uzunluklar şu şekilde değişir. Burası C, burası A olarak kabul edelim. Siz buradan aşağıya dik indiğiniz zaman ve buradan aşağıya dik indiğiniz zaman burada iki tane üçgen bulursunuz. Birinci üçgen, ikinci üçgen. Bu birinci ve ikinci üçgen eş üçgenlerdir. Eş üçgen olduğu için doksanın karşısı A'nın karşısı ve şu açının karşıları eşit olmak zorunda. Yani burası neyse burası da O. Ben buraya x dersem burası da x. Peki buraya ne diyebilirim? Karşısı C ise burası da C olmalı. O zaman C artı iki x dediğim şey A'ya eşitse iki x dediğim şey A eksi C'ye eşit. X dediğim şey A eksi C bölü ikiye eşit. Eğer sizin yamuğunuz ikizkenar yamuksa arkadaşlar siz bunu kullanabilirsiniz. Tabanlar farkının yarısı bize bu köşeyi verir. Tabanlar farkının yarısı bize bu köşeyi verir.
İkizkenar yamukta bol bol ikizkenar üçgen görürsünüz arkadaşlar. İkizkenar yamukta biliyorum ki bu açı neyse bu açı da aynısıydı. Alfa artı yirmi ise buranın da alfa artı yirmi olduğunu söylerim. İkizkenar üçgen olduğu için de buranın yirmi olduğunu söylerim. E burada bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açılar toplamını ben biliyorum. yirmi artı alfa artı yirmi artı yirmi. Neye eşit olacak? yüz seksene eşit olacak arkadaşlar. O zaman alfa artı altmış dediğim şey yüz seksen ise alfa dediğim şey yüz yirmi olarak karşıma gelir. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bakın yine bir ne vermiş bize? İkizkenar yamuk olduğunu söylememiş. Bunların eşitliğini göstermiş. Bir de şu açıların eşitliğini göstermiş. Ben buraya A deseydim burası da A'ydı. Z kuralını alsam buranın da A olduğunu görür müsünüz? Z kuralından. Peki bu A ise bu da A ise bunu söyleyebilir misiniz? İkizkenar üçgen olduğunu görmüş oldunuz. Şey, ikizkenar yamuk olduğunu görmüş oldunuz. Peki iki A artı yüz otuz dediğiniz şey yüz seksen ise iki A dediğiniz şey elli midir? A dediğiniz şey yirmi beştir. Buranın yirmi beş olduğunu biliyorsunuz. Peki ikizkenar yamukta tepe açılar birbirine eşit değil miydi? Yani A artı X dediğiniz şey yüz otuza eşit olmayacak mıydı? A'nın yirmi beş olduğunu biliyorsunuz. yirmi beş artı X dediğiniz şey yüz otuz ise yirmi beşi karşıya alırsanız yüz beş yapar arkadaşlar. Bu da iki bin altı yılında sorulmuş bir soruymuş. Evet, yine bir ikizkenar yamuk. Biz buradan aşağı doğru bir dik inseydik arkadaşlar, şunu söyleyebilirdik. Buranın x olduğunu görürdük. Peki buraya ne kalırdı? Bizden x'i soruyor. yedi eksi x kalır mıydı? Tamamı yedi ise x buradaysa. Peki ikizkenar yamukta bunun buna eşit olduğunu biz biliyorduk. dört eşittir yedi eksi x ise x'i bu tarafa alalım. dördü bu tarafa alalım. X eşittir üç. X eşittir üç olursa ancak bu sağlanıyormuş arkadaşlar. Yine bir ikizkenar yamuk. Ama bu defa farklı bir şey sanırım. Ne yapalım? Şuradan aşağı doğru biz bir dik inelim yine. Dik indiğimizde neyi söylemiştik? Bunun x'inin farkının yarısı, yani yirmi beş eksi yedi bölü iki bize burayı veriyordu hatırlarsanız. yirmi beş yedi çıktı. on sekiz bölü ikiden buranın dokuz olduğunu söyleyebilirsiniz. Burası dokuz ise buraya ne kaldı? on altı. Buna h diyelim. Bu bir Öklit bağıntısı değil mi arkadaşlar? Öklit bağıntısı size ne diyordu? Geçen dersimizde yazmıştık. Dikten eğer dik iniyorsanız burası h, burası p, burası k olsun. Öklit bağıntısı h karenin p çarpı k olduğunu söylüyordu.
Öklit bağıntısı bu olduğunu söylüyordu. Peki h kare eşittir. O zaman dokuz çarpı on altı mı? O zaman h kare eşittir yüz kırk dört ise h eşittir on iki. Gelin on ikiyi yerine yazalım. Peki burada bir ister Pisagor bağıntısı uygulayın arkadaşlar. İstersenizse özel üçgenleri hatırlayın. Düşünelim. üçün dört katı değil mi? üç çarpı dört burası. Burası dördün dört katı. O zaman burası da beşin dört katı olmalı. üçün dört katı, dördün dört katı ise beşin dört katı. beş kere dört, yirmi benim cevabım olur. Evet arkadaşlar, ikizkenar yamukta köşegenlerin kesiştiği noktayı baz alalım. Eğer bu ikizkenar yamuksa bu köşegenin uzunluğu neyse bu köşegenin uzunluğu da aynısıdır. Yani burası A birimse burası da A birimdir. Burası B birimse burası da B birimdir. Yani ikizkenar yamukta köşegenler birbirine eşit olur. Köşegenler birbirine eşittir. Eşit uzunlukta. Tabii köşegenler birbirine eşit uzunlukta olduğu için o zaman şu açı neyse arkadaşlar şu açı da olur. Z kuralına baktığınızda bu açı bu açıyla eşittir. Yani aslında şurada birinci üçgen ve ikinci üçgen benzer üçgenlerdir. Birinci üçgen ve ikinci üçgen benzer üçgenlerdir arkadaşlar. Bu bizim işimize yarar. Bakın bu bir ikizkenar yamuksa köşegenleri nasıl kesiyordu? Bu buna eşit oluyordu. Yani x ise x olduğunu biliyordum. O zaman üçgenin iç açılar toplamından gitseydim x artı x artı beş x artı beş dediğim şey yüz seksen yapacaksa yedi x artı beş yüz seksen ise yedi x yüz yetmiş beş, her iki tarafı yediye bölersem x eşittir yirmi beş olarak karşıma çıkar arkadaşlar. Devam edelim. Evet, ikizkenar yamukta eğer köşegenler dik kesişiyorsa bu geçerlidir arkadaşlar. Köşegenler dik kesişiyorsa, ikizkenar yamukta köşegenler dik kesiştiği için biz şunları söyleyebilirim. İkizkenar yamukta bu buna eşit miydi? E burada bir ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgenden tepeden dik indiğiniz zaman bu zemini iki eş parçaya ayırıyordu. Yani burası A bölü iki ise burası da A bölü iki olduğunu. Peki siz bir dik üçgende bir kenar ortayı çizerseniz bunun adı muhteşem üçlü olmuyor muydu? O zaman burası A bölü iki ise buranın da A bölü iki olduğunu söylersiniz.
Bir dik üçgende, bir dik üçgende siz bir kenar ortayı çiziyorsanız bu buna da eşitti. Bunun adı muhteşem üçlüydü arkadaşlar. Peki yukarıdaki üçgen için düşünseydiniz, yukarıdaki üçgenin de biz ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik değil mi? Burası dikse buna da dik olacak. İkizkenar üçgene dik iniyorsam zemini iki eş parçaya ayıracak. E yine muhteşem üçlü. O zaman yine C, burası C bölü iki. Peki bunun tamamını aldığınızda biz buna H adını veriyor muyduk? Yükseklik adını veriyorduk çünkü. Yükseklik dediğiniz şey A bölü iki C bölü ikiden A artı C bölü iki. Bakın fark ettiyseniz eğer yamuk ikizkenar yamuksa, yamuk ikizkenar yamuksa yükseklik orta tabana eşittir. İkizkenar yamuk, ikizkenar yamukta köşegenler dik kesişiyorsa, dik kesişiyorsa yükseklik eşit orta taban. Yükseklik eşit orta taban. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Evet, burada bir ikizkenar yamuk vermiş. Bakalım. Burası on ise buranın da on birim olduğunu söyleyebilir miyim? Peki burası beş ise buranın da beş birim olduğunu söyleyebilir miyim? Burada ikizkenar üçgende dik kesişme varsa kırk beş kırk beş doksan üçgen değil mi bu? Yani buranın on kök iki olduğunu söylerim. Burada da aynı kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için beş kök iki olduğunu söylerim. X dediğim şey beş kök iki, Y dediğim şey on kök iki ise X artı Y'yi istiyor benden. on beş kök iki olduğunu söyleyebilirim. Evet, dik yamukla devam ediyoruz arkadaşlar. Dik yamuk diğer yamuklardan ayıran özellik şudur. Dikeyde duran bir kenarının tabanlara dik gelmesi. Diğer kenarının tabanlara dik gelmemesi gerekiyor. Dik yamuk daha çok dikdörtgen kullanarak çözeriz dik yamuğun sorularını. Dikdörtgene dönüştürerek çözeriz. Dik yamuk dediğim bakın tabanlar burası iken, tabanlar burası iken zeminlere dik gelecek ama bu dik olmayacak arkadaşlar. Bakın bu dik olmayacak. Siz dik yamukta bir yükseklik buradan aldığınız zaman bakın fark ettiyseniz burada bir dikdörtgen oluşur ve bir üçgen oluşur. Biz genelde yamuklarda paralel kenar ve üçgene dönüştürürken burada dikdörtgen ve üçgene dönüştüreceğiz. Buranın C olduğunu, buranın da C olduğunu söyleyebilirim. Tamamı A ise, burası C ise buraya A eksi C kaldığını söyleyebilirim.
Yükseklik buradan h ise buradan yine h olduğunu söylerim. Dik yamuk biraz daha işimizi kolaylaştırır. Çünkü biz dikdörtgeni daha çok seviyoruz arkadaşlar. Eğer dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa hemen aklınıza bir paralel kenar çizmek gelsin. Şunu karşıya doğru uzattım. Şurada bir paralel kenar çizsem bu buna paralel ve ben de buna bir paraleli buradan çizersem şurada bir paralel kenar oluşur. Burası C ise C buraya taşınır. Bakın bu dik olduğu için burası dik olur. Peki dikten dikinmiş mi? Evet. Öklit bağıntısı değil mi arkadaşlar? Öklit bağıntısı ne diyordu? H kare eşittir tabanların çarpımı. Yani P çarpı K'ydı. P yerine A, K yerine C gelmiş. Bildiğiniz Öklit bağıntısı çıktı karşımıza. Bol bol kullanabiliriz. Bakın köşegenler dik kesişiyor mu? Evet. A B'yi sormuş bize. Yani H'ı sormuş arkadaşlar. Hemen aynı mantıkla gidelim. Bir tane paralel kenar oluşturalım. Bu defa paralel kenar fark ettiyseniz yamuğun dışında oluşturuyoruz. Burası dört ise burası dört mü? Peki dikten dikilmiş yine h kare eşittir dört çarpı on iki. H eşittir kök kırk sekiz. O da dört kök üç yapar arkadaşlar. Devam edelim. Yine bir dik yamuk sorusu. Bu defa bunların birbirine eşit olduğunu söylemiş. Gelin biz buraya x diyelim. Buna da x diyelim. Şunu aşağı doğru indirseydik, dikdörtgenimizi tamamlasaydık buranın iki olduğunu görür müydüm? O zaman şuraya x eksi iki kalırdı. Burası iki birimse. Burası dört ise buranın dört olduğunu görür müydüm? Ne yapacağım? Şurada bir Pisagor bağıntısı uygulayacağım. X kare eşittir dördün karesi artı x eksi ikinin karesi. Aklınıza geliyorsa bir e, özel üçgeni uygulayabilirsiniz. Eğer özel üçgen aklınıza gelmedi, göremediyseniz yapacağınız tek bir şey var. Pisagor'u devam ettirmek. üç dört beş üçgen olduğu görünüyor ama biz Pisagor'umuzu devam ettirelim. on altı artı x kare eksi dört x artı dört. X karelerin gittiğini görürsünüz. dört x'i karşıya atarsam artı olarak geçer. on altı artı dörtten yirmi. Her iki tarafı dörde bölersem x eşittir beş. Bakın demiştim size bir üç dört beş üçgen olduğunu. X bizden neyi istiyor? A B istiyor. Peki A B dediğim yerde x eşit değil mi? Evet. O zaman bu olur arkadaşlar. Devam edelim. Yine bize bir dik yamuk vermiş. Dik yamukta hemen aklınıza bol dikleri görüyorsanız aklınıza Öklit gelsin arkadaşlar. Buradan aşağı doğru inseydim. Burada bir dikdörtgen oluştuğu için bu x ise burası da x olduğunu söylerdim. Burası üç ise buranın üç olduğunu. Buraya ne kaldı? on iki.
Peki Öklit bağıntısı h kare p çarpı k'yı hatırlarsanız p yerine üç, h yerine önce x gelmiş. Onu kullandım. P yerine üç, k yerine on iki gelmiş. X kare eşittir otuz altı ise x ne oldu? altı yapmış oldu arkadaşlar. Sanırım anlamış oldunuz. Soruyla devam edelim. Yine A deseydim burası A olur muydu? İlk gözüme çarpan şey o oldu. Z kuralını uygulasam buranın A olduğunu söyleyebilirim. E burada bir ikizkenarlık görebiliyorum. on beş ise on beş olduğunu söylerim. Peki ben nasıl bir yolu uygulayalım? Şuradan aşağı doğru inelim. Dik inelim. Burası dikse burası dik olduğu için burası on iki oldu. Burası x oldu. Burası ise on beş eksi x oldu. on beş eksi x oldu. Şuradaki dik üçgeni görebiliyorsunuz sanırım. Bildiğimiz özel üçgen neydi? dokuz, on iki, on beş. Yani dördün üç katı, beşin üç katı. O zaman burası da üçün üç katı olmalı. on beş eksi x dediğim şey dokuza eşitse x'i bulmak istiyorum. Karşıya aldım, bu tarafa aldım. on beş eksi dokuzdan x eşittir altı olur arkadaşlar. Evet sevgili gençler, dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki dersimizde yamukta alan konusunu işleyeceğiz. Yamukta alan konusunu işleyinceye kadar vermiş olduğumuz kitaplardan yamuk kısmı ödeviniz arkadaşlar. Lütfen ödevlerinizi zamanında yapınız. Günlük tekrarınızı yapınız. Sonra hüsranla karşılaşmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.